Eyvah eyvah, Elif Sinem'e nasıl söyleyeceğim? Neyse yavaş yavaş söylerim artık, yapacak bir şey yok. Anneciğim ne yapıyorsun?
İyiyim anne, sen yaptım, pıpırdakla oynuyorum.
Ay ne güzel olmuş, kıyafetinle birlikte uyumlu olmuş defterinde. Elif Sinem sana bir şey söyleyeceğim ama önce şöyle bir derin nefes al bakayım. Oh, burnundan al ağzından ver. Nasılsın, sakin misin? Gayet mutlusun galiba. Bugün çiçekler açıyorsun. Güzel kızım benim, bir tanecik fıstığım.
Çünkü üstümde çiçek var.
Evet, sen de bir çiçeksin.
Anne ne oluyor ya?
Seviyorum kızımı, bir şey olmuyor.
Anne sen böyle durduk yere sevmez.
Ama her zaman seviyorum, aşk olsun. Biraz abartılı sevdim evet ama sana bir şey söyleyeceğim.
Anneciğim ben oyuncaklarımla oynarken gelip sevmiyorsun. Ama oyuncaklarımla oynamadığımda seviyorsun. Ama şu an oyuncağımla oynuyorum. Niye sevdin?
Bir şey söyleyeceğim de şu an yüzün gülüyorken hazır. <laughs> Tamam tamam, düşmesin suratın. Pelinsu'nun annesi mesaj atmış. Düğüne gideceklermiş.
İyi gitsin ne güzel işte.
İşte düğüne gideceklermiş de Pelinsu'nun kıyafeti yokmuş.
Ya anne! Eve değişik değişik kıyafetlerle geliyor. Onları niye giymiyormuş?
Böyle düğüne uygun böyle tütülü bir şeyler istiyormuş. Anneciğim birazcık kilo almış. Eski kıyafetleri olmuyormuş da. Elif Sinem'in...
Gitsinler yeni alsınlar, bana ne? Vermem kıyafetlerimi falan.
Anneciğim bir sakin ol. Ama ayıp ama yaptığın ya.
Ayıp, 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 ayıp.
Tamam tamam.
Burama kadar geldi ya.
Tamam bir plan yapalım. Tamam bir sakin ol. Yanakları bile kıpkırmızı oldu sinirden. Şimdi seninle bir plan yapalım. O şimdi tombiş tombiş olmuş. Sen çok böyle manken gibisin, güzelsin ya. Kesin kıyafetlerin olmayacak. Biz de onu başımızdan göndereceğiz, kurtulacağız, tamam mı?
Kapımı çaldı.
Yok henüz çalmadı kapı. Artık düşün kulağımızda çınlıyor Pelinsu'nun gelişi, görüyor musun Elif?
Anne ya.
Anneciğim tamam sakin ol. Anlaştık değil mi? Plan yapacağız. Hadi bir sakin ol.
Of ya. O patlatır kıyafetimi, patlatır.
Tamam hadi sen yukarı çık da hadi. Odanı toparla. Hadi yürü bakayım. Çık yukarı. Sen elbiselerini de en sevdiklerini sakla bari hadi. Of Elif of. Bir de bir Pelinsu çıktı başımıza. Ay geldi galiba. Bak bak kamerayla oynuyor ya. Aa Pelinsu. Kız bu tişört ne? Ya sen Elif Sinem'le aynı tişörtü nasıl buldun da aldın?
Ya.
Bak ya gülüyor kızım, konuşsana benimle.
<laughs>
Sen niye geldin söyle bakayım.
Kıyafet alacağım.
Ne kıyafeti? Burası kıyafet mağazası mı?
<laughs>
Kızım <laughs> niye yerinde duramıyorsun? Oo keyfi de yerinde, Elif'i gıcık edecek ya. Bak sakın. Sakın Elif'i gıcık etme, tamam mı? Bakma yukarı boşuna.
Korkak Elif, Korkak Elif.
Bir dakika, Elif Sinem senden korktuğu falan yok. Yukarıya çıktı, odasını düzenleyecek. Elbise seçecekmişsin sen.
<laughs>
Tamam ya, vermiyorum elbise falan. Tamam tamam tamam. <laughs> Ay!
Anne.
Eyvah eyvah. Ağladı ya.
Anne.
Tamam, sen de ağlamana tahammül edemiyorum, tamam.
Anne.
Tamam tamam. Hangi elbise istiyorsun? Tamam vereceğim, sus.
Wednesday.
Wednesday mi? İyi tamam, hadi çık.
<laughs>
Hadi beraber gidiyoruz, gel. Elif Sinem. Pelin Su geliyor, hazır ol. Gel kız, gel kız. Tamam gel vereyim, gel.
Ayağıma kadar getirin, ben niye yukarı çıkıyorum?
Sen seçeceksin ya, gel. İki tane var. Biri beyaz Wednesday, biri de siyah Wednesday. Hangisini giyeceksin?
Tabii ki de beyaz, çünkü onu kalemlerle karalayacağım.
Hii, eyvah Elif duymasın, sus.
Şaka yaptım tabii ki.
Ayrıca sen tombiş olmuşsun. Elif'in elbiseleri sana olmaz ki.
Olur. Patlatıp giyerim gerekiyorsa.
Ay Elif duyacak, sus. Sus, gel çabuk gel.
Elif korkak bebek korkak bebek korkak bebek korkak.
Kızım sus, vermez elbiseyi. Bak ayıp ediyorsun. Yeter. Şşş, ses ol. Ses ol. Egemen abin uyuyor. Tamam tamam gel hadi vereyim, gel.
Eyvah geliyor. Hiç bu elbisemi vermek istemiyorum ona. Hayır. Hem de ben korkak falan değilim senin gibi Pelinsu.
Elif Sinem anneciğim ne oldu? Ne oldu? Aa niye dolabın önüne durdun anneciğim? Çekil de elbiseleri çıkarayım.
Hayır.
Tamam ben ona kızdım. Korkak falan demiyor sana. Özür diledi zaten. Hadi sen Pelin Su'yu git de sen bir şeyler söyle ona hadi.
O bana korkak dediği için onu mahvetmeye gidiyorum anne.
Elif yapma annem, ayıp.
Gel lan buraya.
Elif ayıp anneciğim ya. Neyse.
Ayıp ayıp ayıp.
Ay bağırdığına bak. Neyse şuradan elbiselerinden seçelim. Elif Sinem'in elbiselerinden. Bir tane şundan küçük olanları seçelim ki. Şu küçük olur, tamam. Bakalım siyah Wednesday diyordu. Beyaz diyordu. Ben en iyisi siyah çıkarayım. Bu da tamam. Ya da neyse beyazı da çıkarayım ya. Zaten bunun bedeni küçük olmaz bu. Tamam bunları çıkarayım. Bunlardan hangisini alırsa annesine ayıp olmasın diye yapacak bir şey yok. Bunlar da zaten düğüne göre değil. Tamamdır. Elif Sinem, Pelin Su. Gelin hadi. Kızım Elif nerede?
Elif'i dövdüm, ağlayarak babasının yanına gitti.
Kızım sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Yazık değil mi kızıma? Dur dur sakin ol. Bak bir tanesini alacaksın sadece. Bak mesela şunu alabilirsin. Şu güzelmiş, pembiş pembiş. Ne dersin, şunu alır mısın?
O olmaz bana.
Şimdi siyah mı istiyorsun, beyazı mı istiyorsun?
Tabii ki de siyah.
Ha beyaz demiştin diye ben beyazı da çıkarmıştım ama.
Siyah istiyorum dedim.
Aa bir de yalan söylüyor ya. Tamam yaramazlık yapma. Ben bu odadan çıkıyorum, Elif Sinem'in yanına gidiyorum. Sen de kıyafetini giy gel, tamam mı? Kapat şu dolabın kapağını da. Hadi bakayım.
Ben niye giyiyorum? Sen giydir bana.
Oldu canım. Bir de sana bakıcılık mı yapacağım?
Tabii ki de evet. Annem sana yazmadı mı? Ben kıyafet giymeyi bilmiyorum diye.
Hadi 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 dediği de anlaşılmıyor. Şunu terbiyesizlik yapma.
Boş boş konuşma.
Özür dile çabuk.
Aa, gülüyor kendi kendine sanki çok komik bir şey yapmış gibi. Hadi sen bunu giy, ben Elif'in yanına gidiyorum.
Biliyor musun? Bende bir sürü zeka var. Elif Sinem'de toprak tanesi kadar zeka bile yok.
O kadar zekisin ki benzetmen de çok zekice oldu. Toprak tanesi ne kızım? Tamam hadi giy giyeceksen, ondan sonra da defol git buradan hadi.
Toprak tanesi senin boyun kadar yani.
Ay Pelinsu senden bıktım yemin ederim. Elif neredesin anneciğim ya? Elif Sinem'i küstürmüş, nereye saklandıysa bulamıyorum Pelinsu. Aa güzel olmuş ya. Dön bakayım arkanı, fermuarı kapanmış mı? Hii, fermuar da kapanmış, Elif çok kızacak. Gel bakayım gel.
Göbeğim var da içime çakıyorum.
Zorla mı giyindin? Bakayım. Ay ya elbiseyi patlatacaksın, bence çıkarmalısın. Hadi çıkar. Ya çıkar lütfen. Elif kızacak, hadi çıkar. Patlayacak elbisesi, yazık günah. Hadi çıkar Pelinsu. Hadi beyazı giy hadi. Ay yine ağlıyor. Tamam ay tamam. Tamam tamam gel. Gel gel gel. Allah aşkına ağlama, tamam dayanamıyorum ağlaman. Kızım tamam dedim ya, daha niye ağlıyorsun? Kız tamam dedim, gel işte. Şaka yapıyormuş şaşkın. Elif Sinem anneciğim. Neredesin bak, Pelinsu elbiseni giyindi bir bak.
Elif nasıl oldum? Sana çok kötü oluyordu, bana çok güzel oldu. Hem de senin boyun toprak tanesi kadar. Hey!
Pelinsu.
<laughs> Ne?
Bak kızımı kızdıracak şeyler yapma. Şu an onun... Ay yırtacak elbisesini ya.
Ya!
Hayır yapma. Yapma. Elif kızacak bak, yapma. Lütfen yapma dedim sana.
Oyuncak!
Tamam o Elif'in en sevdiği oyuncağı, onu ben yaptım. Verir misin? Kopardın mı?
Yok ben.
Ya verir misin? Eyvah ya, Elif iyice kızacak.
Aa, bu bebek oyuncakmış, bana göre değil.
Elif anneciğim gel bir bak, elbiseni giydi Pelinsu. Kızım Murat şuna bak.
Ya!
Murat telefona daldın hiç bakmıyorsun.
Ya yine mi geldi bu kız ya buraya ya? Allah Allah.
Hayır.
Ağlatma Murat, sesine dayanamıyorum, ağlatma.
Ya yırtmış elimi, elbisesini yırtmış ya.
Yırttın mı? Bakayım. Hii, ya Pelinsu. Kızım sen yırttın, sen ağlıyorsun. İtfaiye sireni gibi sese bak. Tamam. Tamam bana bak Pelinsu. Pelinsu tamam ben dikerim, bana bak. Pelinsu. Pelinsu.
Ben ise böyle olsun, hayır sana ağlıyorum.
O yüzden mi yırttın? Üf, tamam Elif verirse senin olsun, tamam mı? Hadi. Hadi git, hadi git git, Elif gelmeden git. Hadi git. Ay eyvah Elif geliyor.
Nerede bu yaramaz Pelinsu? Odamı da dağıtmış. Gel buraya Pelinsu.
Sen o elbisenin içine nasıl girdin ya? Çok kötü olmuş, kilolu kilolu. Ha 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 ha.
Elif Sinem anneciğim ayıp olur öyle deme.
Allah'ım yarabbim, hep ayıp, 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 ayıp.
Elif.
Burama kadar geldi.
Elif anneciğim elbisenin içine zorla girdi zaten. Bak uğraştırma, patlayacak yoksa elbise.
Ne? İşte bile en çok bana yakıştı senden daha. Bir de bu benim olacakmış annen dediği izin verirsen. Vermezsen bir ağlarım. Bir daha bu evden falan gitmem.
Anneciğim ben sana yenisini alırım. Verelim gitsin lütfen ya.
Anne.
Ne kızım ne? Ya
Of ya of.
kızım yırtmış zaten. Ben sana yenisini alırım.
Annem doğru söylüyor. Annen yenisini alır. Çünkü ben senin elbiseni yırttım.
Tamam.
Yırtıldı mı?
Evet anneciğim ya.
Neresi göster çabuk bana. İşte şurasını yırttım. Cart curt.
Yapma.
Cart curt.
Pelin Su. Tamam yapma. Ben dikerim düzeltirim onu. Elif Sinem izin vermiyorsa elbiseyi veremem. Düğünde gelince vereceksin. Ya ağlama. Tamam annene söyle. Bak bana bak. Bana bak bir sakin ol. Annene ben bunu nereden aldığımı söylerim. Annen sana yenisini alır tamam mı? Hem de daha güzelini alır.
Kalmamıştır orada.
Yok yok bir sürü var. Bana bak Pelin Su. Ağlayıp durma bebek gibi ya. Elif Sinem bu da bebek gibi ağlayıp duruyor.
Tamam tamam, ben daha güzel olurum. Hem de Elif Sinem'den daha güzel olurum. Elif Sinem şu şişko. Ben asıl manken gibiyim.
Bak ya iyice kızdıracak Elif Sinem.
Ha ha ha.
Sen şişkosun şu an içinde zor duruyorsun elbisenin. Haberin var mı senin?
Bak rahat bıraktım kendimi.
Hadi gitmiyor musun sen? Burada mı oturacaksın? Düğüne yetişmen lazım. Hadi kalk.
Düğün burada olacak.
Tamam git. Sitedeyse düğün git o zaman. Hadi kalk.
Hayır, düğün tam bu evde olacak.
Hayır bizim evimizde düğün falan yok hadi.
Olacakmış.
Ya sen yalan mı söyledin?
Annemin telefonundan mesaj atan bendim.
Yani düğün falan yok öyle mi?
<laughs> Anne Pelin suyu ne bekliyordun? Yalancı Pelin.
Tamam anneciğim göndereceğim. Gel bakayım sen buraya. Gel gel gel. Gel dondurma vereceğim sana gel.
Ne?
Gel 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 gel.
Ne?
Ay dondurmayı duyduydu gözlere bak ışıl ışıl gel.
Ne? Çıkarabilir miyim?
Ha, çıkarırsan çok sevinirim tabii ki.
Çıkarayım.
Tamam gel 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 gel. Tamam istemiyorum bu elbiseyi de. Gel sen gel gel gel. Sana sürprizim var.
İstemiyorum.
Hadi bakalım. Bak düğün varmış ya sitede. Hadi düğüne gidecektin ya.
Hayır!
Gel buraya. Allah kapıyı açtıydım kaçtı kız resmen. Pelin Su buraya gel.
Bir şartla giderim, elbise benim olsun.
Tamam senin olsun hadi git. Git Elif Sinem iyice senin yüzünden sinir krizi geçirdi. Hadi git bakalım. Ay kurtulduk, kapıyı da kapatalım. Elif Sinem gitti. Elif Sinem gitti kurtulduk ama Murat.
Oh.
Elbise onun oldu maalesef.
Ya olmaz olmaz, geri getir şu elbiseyi. Götür koş koş koş.
Tamam Murat. <laughs> Ya Elif. Aman elbisenin arkasına koştu gitti. Hadi gel çak beşte kurtulduk.
Ben geldim. Cüce palyaço geldi. Elif Sinem'in evindeyim şu an. Çok mutluyum. Umarım Elif Sinem benden korkmaz. Acaba odasında mı? Odasına bir tane bakalım. Aa, bu odanın ışığı yanmıyor. Burada yok ki bu kız ya. Birazcık odasını karıştırsam mı acaba? Hadi girelim karıştıralım. Vay, çok güzel odası varmış bu kızın ya. Neler neler. Şuna bak. Ay biraz dağıtalım değil mi? Yaramazlık yapalım azıcık. Burayı da bozalım. Neyse şunlara bakayım, bunları da atayım. Tamamdır, bu kadar yeterli galiba. Neyse yaramazlık yaptık. Şu kalemleri de dökelim. Hadi buradan kaçalım. Ay bu Elif'in kedisi değil mi ya? Bunu da alayım götüreyim bari. Çok güzelmiş bu kedi böyle ya. Umarım beni cırmalamaz. Dur kedi, ne yapıyorsun? Burnumu cırmaladın ya. Neyse hadi aşağı inelim. Hadi gidelim. Hadi evi dağıtalım birazcık. Ay o neydi ya? Orada bir şey gördüm ben. Aa, bunlar Elif Sinem'in sihirli bebekleri değil mi ya? Korktum bir an. Neyse. Ay bir tane daha mı? Ay bu bebekler ne böyle çok korkunç görünüyor. Eyvah eyvah. Elif Sinem ne yapıyorsun sen bunlarla ya? Neyse yavaşça gidelim. Bakalım kimsecikler var mı? Hadi gidelim. Oh, mutfak tertemiz oldu. Gidelim, Elif Sinem ne yapıyor bakalım. Elif Sinem neredesin? Murat, Elif nerede? Yukarıda mı?
Yo, komşuya gönderdim. Arkadaş geldi çağırdı.
Ya niye gönderdin bizi? Elif Sinem bana söz vermişti. Birlikte oyun oynayacaktık ya.
Ya ne bileyim, oraya gitmek istedi, ben de gönderdim. Ne oldu ki?
Neyse bari. Neyse biz de o zaman televizyon keyfi yapalım birlikte.
Ya.
Hadi bakalım. Ay Murat.
Ne oldu?
Bir sesler mi geliyor yukarıdan? Elif'in gittiğinden emin misin?
Evet. Evet gitti Elif.
Elif gitti mi?
Bu sesler nereden geliyor?
Dur bakayım, bekle bir dakika bir dakika. Şuradan hemen mutfağa gidelim bakalım. Bakalım burada Elif Sinem'in abur cuburları var mı? Ay olmaz mı? Tabii ki var. Şunlardan birazcık yesem ne olur ki sanki? Ay bir tane şeker alayım şimdilik, giderken de diğerlerini götürürüm. Şeker de çok güzelmiş, elmalı elmalı. Neyse hadi gidelim biraz Elif'in anne ve babasını korkutalım. Bakayım salondalar mı? İşte buradalar. Kim var orada ya? Kim var orada? Aa, Murat!
Bak o kim?
Cüce palyaço! Cüce palyaço gelmiş.
Cüce mi?
Cüce palyaço.
Cüce palyaço mu gelmiş?
Ah, Bücür buradaymış. İyi bari.
Dur ben kapıyı tutayım.
Dur ya. Cüce palyaço gelmiş ya. Eyvah eyvah, ne yapacağız? Bücür iyi ki yanımda geldin sen ya. Bu nasıl girdi içeriye?
Bilmiyorum ki vallahi nasıl geldi.
Ay yukarı odanın balkonu. Aa!
Tamam tamam oraya ya.
Murat, cüce palyaço. Tut kapıyı tut. Hii, buranın anahtarı da yok.
Kapıyı zorluyordu.
Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Git buradan cüce palyaço, gider misin? Bücür gel bu tarafa gel. Ne yapıyorsun orada şaşkın? Dur.
Polis mi çağıralım? Polis mi arayalım?
Murat tamam kapıyı açamadı. Hadi koş koş koş, saklanmamız lazım. Sen o köşeye saklan, ben de bu köşeye saklanacağım. Saklan saklan saklan, perdenin arkasına saklan. Ay Murat ne yapacağız? Bücür, eyvah Bücür orada unuttuk Murat. Neyse, ay Bücür aldı. Hii, eyvah eyvah ne yapacağız şimdi? Bu niye geldi ki ya? Cüce palyaço tipe bak Allah aşkına, küçücük bir şey. Biraz da sevimli gibi görünüyor ama. Bu da ne? Hii, Murat, Murat buraya bak. Orada mısın? Murat, palyaçolar balonları çok sever.
Buradayım buradayım.
Hadi ona balon şişirelim.
Hadi şişlerim de gitsin.
Ne yapacağız? Dur dur bekle.
Geldi beni yakaladı.
Aa yakaladı seni, yakaladı. Çık oradan, çık çık çık. Murat ay gel buraya palyaço, çabuk buraya gel.
Kurtar beni.
Buraya gel. Buraya gel palyaço. Ne istiyorsun bizden ya? Elif Sinem'i mi arıyorsun sen? Hayır balon istiyorum. Murat balon verelim çabuk çabuk.
Tamam ben vereyim, dur gel hadi bir şey al.
Bak geç buraya palyaço, geç. Hadi bunları şey yapalım, şişirelim. Ha hepsini şişirelim. Hangi renk istiyorsun? Pembe mi, sarı mı, yeşil mi? Bak çeşit çeşit. Pembe istiyormuş Murat. Bir tane de pembe şişirelim hemen. Ay balonlar hazır.
Al hangisini istiyorsan.
Hangisini istersin? Al palyaço, hangisini istiyorsan al ve git buradan. Ay pembeyi istedi Murat, iyi bari. Aa pembeyi çok seviyor bu.
Ah, ha patlattı.
Aa ne yaptın sen ya?
Al, al şunu al, tamam bunu alsın.
Murat. Ay sarı verelim bari o zaman.
Bunu alsın.
Ya palyaço sen balonları seversin.
Al.
Aa sarıyı da sevmedi.
Al şunu al şunu al.
Yeşili verelim. Aa yeşili de sevmedi. Bütün balonları patlattı. Murat nereye gidiyorsun? Eyvah eyvah beni bıraktı şaşkın adam. Ne yapıyorsun, beni bıraktın gittin ya. Ay palyaçoyla baş başa kaldım ben, ne yapacağım şimdi? Ya ne polisi ya, beni bıraktın gittin. Ben senden fena intikam alacağım ama. Ya ben bunları nasıl şişireceğim? Balon mu istiyorsun? Ama patlatıyorsun palyaço. Ben bunları nasıl şişireceğim? Yok patlatacaksan şişirme, bak ona göre. Bak korkuyorum ha, titriyorum şu an. Ne şişireceğim? Tamam tamam bekle. Şu tarafa git. Şu tarafa git, şişireceğim. Lütfen git oraya. Git. Bekleyecek misin? Tamam hemen şişiriyorum. Hangisini istiyorsun? Ay bu balon patlamış şaşkın. Bunu mu? Ben bunu nasıl şişireyim? Bu şişmez. Ben sana en iyisi şu büyük olanı şişireyim, tamam mı? Oldu mu? Tamam. Ay korkuyorum ben bu cüce palyaçodan ya. Hayır tamam. Aa, elime iğne batırıyor. Tamam tamam.
Al ben sana şunu vereyim al.
Al abur cubur. Al al abur cubur. Aa, abur cuburların hepsini fırlattı. Bu çok kötü bir palyaço. Ya sen niye içeri girmiyorsun? Murat aç şunu, şu balonu şişir bari. Aç şunu. Aç.
Polis geldi, polis geldi.
Al işte böyle yakalar seni.
Dur oğlum sakin ol.
İğne batırıyor bu palyaço. Neyse al şunu şişir, balon istiyor Murat.
Sakin ol.
Ben çok korkuyorum bu palyaçodan.
Tamam dur, dur, tamam dur, palyaço dur.
Ay cüce palyaço da çok cüceymiş ya bu. Bu ne böyle ya? Eyvah eyvah. Murat ver balonunu, ver gitsin buradan. Eyvah ne yapacağız şimdi? Murat onu da patlatacak bu. Ya bu nasıl palyaço balonları patlatıyor? Aa gitti balon o çok. Ya Murat kaçma, buraya gel. Ay hemen benim bir plan yapmam lazım. Ne yapacağız şimdi? Ya tamam patlatamadın mı sen bunu? Murat patlatamadığı için tekrar şişirmemizi istiyor. Tamam patlatacağım. Ay tamam şişireceğim, bekle. Al bakalım palyaço. Aa, patlattı Patladı. Ya şaşkın ne yapıyorsun ya? Murat bizim bir plan yapmamız lazım. Bu palyaçodan kurtulmamız lazım.
Ne yapacağız?
Murat şimdi de seni patlatacak. Ya yine mi kaçtın Murat ya? Şuna bak, beni bırakıp bırakıp kaçıyor bu. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ya. Elif Sinem. İnanmıyorum sana ya. Elif Sinem'miş bu ya.
Ya Elif Sinem sabahtan beri korkuttun ya.
Biz de seni zannediyoruz cüce palyaço. Sabah beri açtım videosunu seyrettim. Bizi de inandırdın öyle bir palyaço olduğuna ya.
Ya çok yoruldum baba ya.
Sen var ya sen.
Ya çok korktum ya.
Beni mi bırakıp kaçtın sen? Seni yaramaz. Sen Elif Sinem ya, görüyor musun baban zor zamanda. Dur ben çıkarayım şaşkın, dur ne yapıyorsun sen? <gasps> Sen Ecringil'e gitmemiş miydin ya?
Gittim geri geldim.
Yaptığı plana bak, şuna palyaço olmuş. Bücür bile bak yeni çıktı oradan, korkusundan kanepenin altına saklandı. <gasps> Bak hala korkuyor senden, gördün mü? Bir daha böyle şakalar yapma Elif Sinem. Böyle şaka mı olur? Resmen anne babaya kışkırtma yaptı bu kız ya.
Buna intikamı çok acı olacak Elif Sinem.
Aa, çok kötü intikam alacağız.
Baba
Bunun intikamını alacağım.
Murat ikimiz intikam alalım, tamam mı?
orada
Yarın bunun intikamı gelecek.
Tamam tamam.
Nereye gitti? <gasps> Murat bir de çok dağınık bir kız biliyor musun? Bak buraları hep dağıttı ya.
odama bakma sen.
Murat odası ne halde kim bilir, sen odandan mı geliyorsun? Eyvah eyvah, görüyor musun? Bunları da ortaya attı. Buraları hep dağıttı. Elif cezalısın, çabuk topla burayı.
Toplam.
Toplayacaksın Elif. Toplayacaksın çabuk. Aa yaramaz kız, yaptığına bak. Yarın bunun çok kötü intikamı gelecek ama.
İntikam nasıl?
Bekle sen. Bekle sen, bekle. Bak baban topluyor. Sen de o konuda cezalısın, tamam mı? Beni bırakıp gittiğin için cezalısın.
Yok ben korktum, ne yapayım ondan, ben korktum. Chucky gibi aynı Chucky gibi beni korkuttu böyle.
Aa şunların yaptığına bak. Neyse hadi gidiyoruz, hadi gezmeye gidelim azıcık. Hadi gezelim Elif. Ama Elif'i götürmeyelim, ikimiz gidelim, gel.
Tamam hadi gidelim.
Ben de geleceğim, ben de.
Hadi bay bay, sen cezalısın.
Hayır sen gelmeyeceksin, cezalısın, hadi gidelim.
Sen.